Alamadılar ondan artık yeter.
Erdem de sonradan dahil olur, ne yapalım?
Seni mi bekleyeceğiz de.
Bu arada hakikaten benim panel uçmuş.
Az ben de sıktım.
Çıktın mı? Oğlum oyunu başlatıp oyundan mı çıktın?
O panel bende var ha. Ney?
Yapacağınız işi.
Geri
Zor Bey
Şu anda sadece ikimiz varız ha harbiden
geldim ben.
20 lira göndermiş.
Samet'le ben.
Cuara parası abonelik alamıyorum demiş. Paşam selamın yeterdi. Ayıp ettin ya, ne demek. Zor Bey'im eyvallah. Selamın yeterdi kankam, teşekkür ederim. Bebişimsin, sağ olasın. Ve Ege elinin ayarını... Abi adam gelmiş ve kaçmış yani. Oyunu başlattın ve gittin mi?
Aynen.
Gerçekten mi?
Ne bileyim belki iptal eder dedim.
Neyse bekleriz.
İptal etmedi. Ağla. Shinigami.
Geldim geldim.
Ha, tamam güzel. Abi şimdi bak oyunun olayını size anlatıyorum. Önce bir odaları falan bir dolaşın bak.
Always use these.
Önce bir map'i falan bir dolanın.
Ammo here.
Şimdi map'te belli başlı yerlerde mermi alabileceğiniz, sağlık alabileceğiniz mekanlar falan var.
Damn right. Gonna take everything I can.
Benim olduğum yere gelin bir ilk başta şurada şeyleri, sağlıkları falan alın.
Heh, geldim sonunda.
Ben sağlık aldım.
Erdemciğim hoş
Bende de var.
Sonunda.
geldin.
Hoş bulduk. Sonunda.
Bana silah lazım.
Ya kız karakter olamadım, o kötü oldu neyse.
He ya.
At oynadım.
Boş. Rochelle şu anda boşta geçebilirsin ha.
Aa, boş ver. Böyle daha iyi aslında.
Medkitleri alın masanın üstündeki.
Gelin bir tane daha medkit var burada.
Ben aldım. Kız karakterde bende skin
Onda al hadi, al hadi, hadi benden
First aid here.
var da.
olsun hadi ya. Al o da benden olsun.
Abi daha taş taşlı silahlar nerede gözükecek?
Bakayım.
Sen bunlar şey yapmadan biz bunları öldürsek.
Onlar gelmeyecek, onlar değil.
Hey, ammo here.
Alarmı çalıştıracağız. Alarmı çalıştırdığımızda sağlı sollu gelecekler.
Silah yok. Bende sadece tekli var.
Oo, beni tuvalete mi attın?
He ya. Oo yeah Ege.
Silah var, gelsene şu masanın üstünden al silahları.
Kapı kapanmıyor.
Oo.
Ha.
Oğuz, alo. Takip edin lan.
Tam da Ege'yi tuvalete attıydım ya.
Samet abi tuvalete gelmek ister misin?
Ah, buradakilerden silahlanın bir.
Ne güzel Ege'yi tuvalete attıydım ya.
Enis Ali, Hearts of Iron 4 veya Gartic geçer misin? Olabilir. Prime aboneliği nasıl oluyor bilmiyorum.
Molotovs.
Hearts of Iron 4 geçersen Azerbaycan'ı bağımsız yapar mısın lütfen? Normalde oynamadığım bir senaryo olduğu için biraz zor olabilir paşam ama denerim.
Katana falan var mı bir yerde?
Ha, burada da can varmış.
Aa, ben pala aldım bir tane. Geri kalanlarını bilmiyorum.
Oho aynen burada da sağlık var.
Ammo here.
Ayıp ama. Kafamı yüzümü kap.
<laughs> Aynen.
Şimdi şeye gelin.
Ak, burada AK-47 var 6.
Mekana gelin.
Bu ne?
Alarma basıp çalıştıracağız.
Burada da sağlık mı? Aa, AK var.
Kapılarda bir şey var oğlum.
Yok.
Ne yapacaklar lan bize?
AK yok.
Bu kadar sağlık malzemesi varsa.
Tenhada öpecekler.
AK'yi vereyim istiyorum. AK'yi kim istiyor?
Bak şimdi AK mi var orada?
Evet istiyorsan vereyim.
Var da aldı.
Alırım ben başkasını alırım. Kim istiyor?
Abi AK değil, Assault Rifle falan vermiyor olması lazım şu an ama.
Yok. Sadece yerde bir tane AK vardı, onu aldık işte.
Atıyorum kim alıyorsa artık.
I'll try this shotgun.
Aldım.
Affeder miyim?
Hiç affeder misin?
Yani satkan silahı.
Şimdi burada alacaklarınızı alın.
Aldık biz artık fullüz ya.
Dur bir mele silahı alayım da ben şuradan bir yerden.
Bulabilirsen al.
Vardı şuralarda ya.
Alacaklarınızı alın. Mekana doğru ilerleyin. Şimdi içeri geçeceğiz. Bir telefon konuşması var. Onu yaptığımız anda zombi akını gelmeye başlayacak. Duvarları kapatma şansımız var.
Ama elektrikler bunda gidiyordu herhalde, değil mi?
İstersek elektrik var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ki.
Vardı. Ben en son izlediğimde vardı
Bence var.
Ha
diye
Çünkü oyunda
bak.
biliyorum.
öyle bir şey var çünkü.
Kamera var burada. Normal oyunda var da burada var mı bilmiyorum. Pil değeri bir yerde yazmıyor mu?
Bak şu galiba ya da galiba ya şunlardan bir şey artık.
Altta yazıyor kamera değeri ama o pil değeri olmuyor.
Işıkları kapatalım o zaman.
Arkada var. Arkada bir şey var. İki tane böyle.
Öteki ışıkları kapatayım içerine falan.
Aa galiba iki tane pilimiz var lan. O zaman ışıkları keşke baştan kapasaydık. Neyse. Ben arıyorum telefonla, iki kişi sağa iki kişi sola otursun, şey yapalım. Konsol şey diyor, %90 power remaining diyor. Güzel. Zorda kalırsak bir yeri kapatır tek noktaya odaklanırız.
80 oldu.
Ben pozisyonumu aldım.
Ulan bir şey çalıştırmıyoruz ki.
Sen oraya niye gidiyorsun?
Yok, içerinin ışıklar çalışıyor ondan.
Gelsene buraya. Buraya gelsene. Oraya gitmeyeceğim. Buraya geleceğim.
Konsol 70'e indi yalnız şu an.
Oğlum direkt gidiyor.
Mod kaliteli ama.
Buranın ışıkları kapamanın bir yolu var mı?
Yok kapılar... Beyler bir şey kullanıyorsunuz. Oynamayın lan neye basıyorsanız.
Ben etrafta zıplıyorum şu an.
60'a indi.
Abi niye etraftasınız? Akın akın zombi gelecek birazdan.
Tamam burada zıplarım.
Hey, some guns here.
Ha, ışıklar kapandı.
Here they come!
Yalnız sola alan yok. Herkes ortada. Gel Ege gel. Sen o köşede dur, ben öteki köşedeyim. Geliyorlar. Ege seni dilleyecekti. Ah, öldürdüm.
Bomber.
Ah, vurdum.
Sağımız temiz şimdilik. Erdem sen
Soldan ah.
Zıplayan bir şeyler var.
sola desteğe gidebilirsin.
Ya öldü öldü.
Sağ bende.
İyi.
Hunter da öldü. Allah, geliyorlar. Dilleyemedi seni Ege.
Sağ hala bende.
Dilletmem.
Zorlanırsam ses ederim.
Tamam.
Reloading.
Ha, beni emiyordu tam.
Ben de tam vuruyordum.
Emdirtmem.
Solda işler yolunda mı?
Yolunda.
Saat 1 olmuş. Sabahın 6'sına kadar dayanmamız lazım.
Tamam, buraya molotof attık, daha kolay kolay gelemezler.
Abi niye pipe bomb attın?
Pike'ı salladım. Ne bileyim <laughs> bir deneyeyim dedim.
Ama kimse yok.
Hadi be, hiç mi yok?
Bir tane zombi attın kanka koca pipe bombu.
<laughs> Allah, ne bileyim, oradan da gelen vardır dedim ama. Burada bir yerde birkaç tane daha bomba vardı diye. Yok. Da arkadan zombi geldi sizin oradan.
Ege benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Şey mi diyorsun, o animatörü mü?
Ha. Gece 2.
Yalnız yavaştan mermim bitiyor ha.
Gordon
Beyler 4 saat daha var. Gece 2. Tank geliyor. Tank geliyor. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatma.
Allah <laughs> seni takip ediyor.
Ben sana ne yaptım?
Öldü.
şimdi kapıyı kapayabiliriz Samet abi
Öldü. Öldü.
Ben sana ne
sağdaysa.
<laughs> Aynen.
yaptım? Tank.
Öldü. Ulan bende mermi kalmadı.
Geberik.
Ben şeyle dalıyorum. Levyeyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar Ege kafamı tut. Ege. Ya Zeynep.
Geberik.
EU4 oynayacak mı?
Beni başka biri kaldırabilir mi?
Dur dur, ben geliyorum dur.
Geldim geldim.
Lan beni dilliyor. Help, dilleniyorum.
Lan çocuk gitti Sega.
Ben de gittim, ben Hunter var.
Dilleniyorum.
Geldim geldim geldim.
Allah. Ulan canımı emdi ya. Can kal. Ben şurada bir can basacağım.
Ya power niye az oluyor?
Işıkları açarsanız azalır aminimyum.
Garip.
Master'sı tabii.
Hayır.
Kurban olayım bir koruyun da met basayım la.
Koruyorum, sen bas bas. 20 power kaldı yalnız.
Power bitince ne oluyor?
Power bitince ağzını hayra götünü bayrağı açıyorsun.
Ulan, lan ekrana geldi.
Allah.
<laughs>
Jump scare.
Korkmadım ama hoş da değil.
Yani. Ulan beni burada odada tek başıma kıstırdılar. Oo, Hunter atladı üstüme.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ulan zaten sağlık yoktu. Tükürdü Hunter resmen ağzıma.
Beyler anca beraber kanca beraber.
Şimdi bende met yok. Ne yapacağız?
Arkadaşlar çok kalabalıklar.
Bayağı kalabalıklar.
Ay patlama.
Ne? Geldi. Tank geldi.
Arkamdan ne vuruyorsun bana?
Tank.
Ya ya. Hunter.
Tank da var <laughs> ayrıca.
Ya Hunter diyor. Tank tank daha önemli bir meselemiz vardır. Tank.
Kurtardım Ege de ya. Ege düşmüş bile.
Arkadaşlar ben niye tankla 1v1 atıyorum?
Arkadan da geliyorlar ha. Ne bileyim şu an hiç bilmiyorum.
Erdem.
Ben şu an kurtarmaya çalışıyorum hepinizi de.
Ya.
Bende de can yok.
Geberik.
50 bin tane aynı anda vur.
Geliyor sana geliyor şu an.
Geberik.
Yediler. Yediler. Beni de yedi.
Gresos'cum saat 7, 7, 7.30 galiba, 7.40. Teşekkür ederim desteğin için, eyvallah.
Milyon milyar zombi yedi beni.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Hepiniz tam bir S'siniz ya.
Evet.
S-hole'sunuz ya. Ulan niye yardım etmiyorsunuz lan?
EU4 oynasaydım öyle olmazdı.
Edemedim.
Ya Ege beni kaldırmadı biliyor musunuz mu?
Şurada köşede med vardı aldım. Neyse.
Hayır oyunda. Kanka oyunda saat 4'e kadar geldik ya.
Aynen.
Saat 4'e kadar geldik. Bütün serilere devam etmeye çalışacağım. Gavu teşekkür ederim desteğin için. Eyvallah. Merak etme. Yani fikrini belirtmende hiçbir sakınca yok. Çok teşekkür ederim bu arada. İncelikle ve incitmeden söylemeye çalıştığın, nezaketle söylemeye çalıştığın için. Canımsın eyvallah.
Aa.
Medleri alın.
Medleri droplayabiliyoruz mu biz?
Samet burada. Samet Samet gel. Biri burada. Sağlık alsın.
Var kanka, medim var.
Hı, tamam.
Metleri droplamanın tek bir yolu var. Bir yerden defi falan bulacağız yani.
Erdem.
Başka türlü droplayamayız.
Oradaki medleri şeye mi getirsek diyecektim de.
Aa dur ben onun yolunu
Ya droplayıp droplayıp getirebiliriz de defi lazım. Ya da cephanelik falan lazım.
dur bir bakayım. Defibrilatör bir yerde vardı da.
Burada var.
Kırılmış.
Niye oraya sıktın ki?
Oğlum bir yerden siz AKM bulmuştunuz sanki.
Erdem'in olduğu yerden.
STR verdi bu sefer bana.
Samet abi gelmek ister misin?
İstiyorsan vereyim.
Ya teşekkür ederim.
Hayda bugün niye fikrini değiştirdin? Üstüme kavadı.
<laughs> Artık kontrol bende kardeşim.
Bugün de reddedildim ya.
Kanka işte o benim duruma göre değişiyor ya bazen. Aşkım Instagram versene.
Ne? Ne?
Ha?
Ne?
Hako?
Ne?
Ya Hako demiş Hako, Hako heyecan yapmayın Hako.
Bitmiş. Bitmiştir ya.
Defibrilatör nerede? Alalım.
Orada olacak bir köşede.
Ege şimdi ben seninle WhatsApp'ta konuşuyorum. İşte Instagram'da da Hako ile aldatırız. Ne var? Ne olacak?
Bitti abi bitti. Daha fazla konu.
<laughs>
İnanırım.
Aa tamam, defibrilatör var baba. Şimdi
Kolay gelsin.
Spirit vallahi kolay gelsin kanka.
Tek yol bu, ne yapayım?
Her biri için bu kadar uğraşacağım.
Aynen.
Ay. Ay.
Helal olsun, vefalı bir arkadaşımız.
Ay fena. Shift'e batsana bir Samet abim. Atayım. Aldım Samet abi, sadece bu da değil, daha neler neler var. Hentai Girl'leri çok severim. Evet anladım. Bütün açtığın hentai girl'lerin listesi mi var burada? Vay maşallah. Ege sen niye bana zorluyorsun?
<laughs>
He?
Sana kalkındırıyordu.
Sen beni niye ittirmeye çalışıyorsun kardeşim?
Çalışmıyor, bitiriyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Erdem'e pandik mi? Kanka sen o met taşıma olayını salla yani. İlk geceyi atlatıyorduk zaten.
Bir tane aldım met. Dur bakayım, bir tane daha getireceğim de şey nerede?
Ya Ege yol nerede?
Defibrilatör <laughs> nerede?
Önüme çıkıp durma.
Bir medi oraya bıraktım.
Abi sen beni mi takip ediyorsun?
Ha, emin ol seni takip ediyorum. Niye bu kadar kötü takım çalışmanız var? Deniz Alp. Ya takım çalışmamız kötü değil, bizimkiler kötü.
Haydi. Kola mı?
Bir saniye. Kolayı alıp kola makinesine atacağız galiba.
Bu ne?
Bir yerde kola makinesi vardı ya, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Belki bize para falan veriyordu.
Mutfakta var, mutfakta.
O evet, mutfakta sol tarafta olacak.
Tamam, bir tane daha aldım.
Ha Ege buldum.
Bir iki tane daha met kaldı. Onları da taşırım ben hemen. Hızlı hızlı getiriyorum ya.
Konmadı.
Koyamadım. Ege ben de koyamıyorum.
Gel ağlayalım.
Gel ya gidelim de hadi zamanı başlatalım, savunalım şurayı, böyle bir sırt sırta veririz, hallederiz. Kolaları birine vereceksiniz. Kola size can veriyor. Sol tıka basılı.
Durun.
Ege sol tıka basılı tutuyormuşuz lan.
Bir iki tane daha medkit şey yapayım, bulayım, tamamdır.
Abi sol tıka basılı diye bir şey yok ki.
3 tane met taşıdım la ben oraya.
Taşıdı, o adam vallahi taşıdı, biz bir kolayı şeye sokamadık ya.
Sokamıyoruz. Olmuyor, sokulmuyor.
Başka med gören varsa söylesin taşıyayım.
Başka şey
Gel gel. Ya Medisav'la gel savunuruz ya.
Tam delikten atmaya deneyim olmuyor.
İlk gece daha, diğer geceler şey yaparız, düşünürüz. Gel hadi düzgün takım çalışması.
Olsun, ben bir med daha alayım.
Go. Sana söylemek istediğim en güzel söz senin söylememiş olduğum sözdür. Eyvallah.
Arkadaşlar ışıkları kapatıyorum.
Hayır.
Gelin lan hadi.
Bir şey getiriyoruz değil mi?
Durun bir tane daha met getiriyorum.
Pinti ve depresif, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Tamam, bu köşede bir, bu köşede iki tane met bıraktım.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Shinigami.
Bırakmamış olabilirim.
Ey yavrum ey.
Bugün de mi basın ağrıyor Samet abi?
<laughs> Bugün de mi olmaz diyorsun değil mi Ege?
Aynen. Bir gün ben istiyorum, bir gün o istiyor. Öteki gün sebebimizi istemiyor. Bu
Başlar ağrıyor tabi.
Yani abi o biz kendi aramızda ama gül gibi geçinip gidiyoruz ya.
Yani.
Ee,
Sana söylemek istediğim en güzel söz EU4'tür mü? Haydi.
EU4 oyna.
Bence.
Aga be. Bu arada güç %70'e indi ha.
Sanal yapmak isteyen var mı ne lan? Beyler kako niyeti bozmuş.
Allah kaçın. Zombiler geliyor. Help.
Pointer.
Help. Benim buradan çok geliyorlar.
Geldim geldim.
Ege çok önde durma.
Biri bana yardım etsin.
Beni yanında mı istiyorsun?
Hayır, smoker çekmesini istiyorum.
Duygusuz.
Geliyorlar. Benim bura bayağı iyi geliyor yalnız ha.
Erdem siz oraya desteğe gidin.
Tamam.
Yalnız benim de desteğe ihtiyacım olabilir.
Ya 2'ye 2 duralım en iyisi. Sağlam olsun işte.
Dur, elde molotof var, bir tarafa atıp saldıracağım.
Evet abi elektrik falan var mı?
Molotofu biraz erken mi attınız sanki? He? Bir miktar. Saat daha gece 1.
Of.
Yani sabah 6'ya kadar dayanmamız gerekiyor yani.
Ben bir cephane aldım geldim. Cephanenin dibinde olmanın avantajı. Uy zıpladı.
Samet abi sen koyursan koridoru.
Lan ne yapayım ben burada tek başımayım. Ben olmasam çekiliyordun ayrıca.
Ben cephane azaldı mı alıyorum.
Yıkık.
Cephane bitti mi alıp alıp geliyorum ben.
Ben de öyle.
Ege başka bir yerde sincanlı oturuş yapar mısın?
Kako harbi iyi çıktı.
Abi Hako'dan kaçın kaçın.
Ne yapıyor, amacı ne ki?
Sevişelim diyor. Herkese.
Tamam. Olur.
Abi
Ege için olur
Tank sol, tank
Ege
bence.
sağ, tank sağ. Benim tarafım hangisiyse tank orada.
Ege'yi de katlayayım ya.
Artık Samet abi olmasın yeter modundayım.
Hayda.
Arkadan da geliyorlar. Help.
Ege öyle ölmesin.
Arkadaşlar Hunter ölüyorum.
Help.
Şahin'im ne dedi duyamadım.
Help.
Beni kurtarın beni, ben.
Ben ölüyorum.
Alo arka, alo.
Seni bıraktık orada.
Ya beyler.
I don't care.
Beni Nura alçı yapıyorlar. Alçı yapıyor. Tanklar alçı, Nura yap.
Ah geldi. Hep oha lan bu tank nasıl bir şey, hepimizi yedi.
Ben daha ölmedim.
Sen öldün öldün,
Öleceğim merak etme.
Ben de öldüm.
hepimiz öldük.
Ya
Hepimiz öldük.
Allah yatalaklar beni niye dışarıda bıraktınız ya? Ya kardeş.
Ege bırakmış, bir baktım dışarıdasın.
Ya oğlum üzerine <laughs> kapıyı kapattılar ya. Problemlerin üstesinden böyle gelemezsin.
Sagi oradaki medi alma.
Yo, gelirim.
Ben yokmuşum gibi davranıyor herif ya. Problemlerin üstünden böyle gelinmez.
Yo geliyorum.
Böyle olmaz. Nerede kaldı mücadele ruhu? Oğlum.
Damn right. Gonna take everything I can.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben gene medleri taşıyayım da önden.
Grace hiç birinci geceyi geçemedik ki.
Weapons over here.
Kanka Hikmet taşımaya kasmaya gel seri seri.
Olur.
Elimdekini vereyim mi? İstiyor musun?
Ya bana kanka tek bırakacaksanız tek tarafta olan o şeyi kullansın. Uzun menzilliyi kullansın. Sen ver bana.
İstiyor musun? Vereyim mi onu?
Ver ver.
Bak buraya bırak.
Kanka beni tek bırakıyorsunuz madem, o tek kaldığım tarafta ben uzun menzilli silahla tutayım. Siz de üçünüz bir arada durun ama arada bana destek atın. Özellikle özel enfekte geldiğinde falan destek atmayı şey yapın ya, esirgemeyin.
Olur.
Yanına geliyorum, git başka yerde otur diyorsun.
Lan oturuyor da var, ateş etmiyor ki, önüme geliyorsun oturuyorsun ya.
Ben ateş etsem. Pompa pompa.
Kapıdaki ışıkları ben mi açıyorum? Ya ben açmıyorum. Ağır yıkıksınız ya, bu ne biçim nobluktur ya. Denizel. Biz de insanız, biraz az vur, ciğerlere ciğerlere vuruyorsun, biraz az vur.
Tank ne taraftan geliyorsa o taraftaki kapıyı kapayalım. Ötekileri vurup sonra tankaya dönelim ben.
Mantıklı.
Genelde tank hep senin o taraftan geliyor ha.
Weapons over here.
Samet.
Evet. Ya genelde hep beni takip ediyor.
Ben de senleyim hadi.
Tank seni seviyor ya.
Got a machete.
Hadi başlatalım artık.
Olur. Zaten şey yaptım.
Nasıl söyleyeceğiz?
Oh shit, this ain't gonna be good.
Allah direkt gelmiş la. Az daha dilleyecek mi?
Geleyler. Erdem. Kolla beni Erdem.
Oluyorum.
Aa, seni tuttu.
Ay.
Oo.
Üf.
<laughs> Erdem. <laughs> Triple yaptın resmen.
<laughs>
Birini vurdun, öteki de öldü.
Double kill. Double kill yap. Aha.
Ege sinyal veriyorum da anlamıyor Ege.
Vurdum vurdum. <laughs>
<laughs>
Müthiş bir uyum ya.
Oo, üstüme atladı.
Gördüm gördüm.
Ve bir canım bile gitmedi. Buna da şükür.
<laughs> Direkt öldürdüm.
İşte be, işte Erdem, takım ruhu budur.
Takım ruhu mu?
Takılıyor.
Yıkık takım.
Adam bir canım gitmeden Hunter'ı vurdu. Ben daha ne diyeyim?
Ege niye ateş etmiyorsun? Ayıptır sorması.
Ege ölmeye oynuyor bugün.
Gece kaç? Saat daha 1 mi?
Göremedim. Hani
İki olunca gözüküyor sağ.
Ege kolları masaya bırakmış.
Ben bu saatte ayakta kalamam abi. Yatmaya gidiyorum.
<laughs>
Cut that shit out.
saat daha yeni 2 oldu.
Beyler beni bir koruyun, ben seri mermi alıp geliyorum.
<laughs> Sen dikkatli git de.
Geri tank geldi.
<laughs> Kapat kapat kapıyı kapat.
Nereye gel? Çık gir gir gir. Aha.
Allah, içeride kaldı. Bu tarafın kapıyı kapatın.
Başarılı, bayağı başarılısınız ya.
Allah, kapı kapı kapı. Kapıyı kapatın.
Arkadaşlar bu başarınızı neye borçluyuz?
Sana.
Bilmiyorum da pipe bomb attım Erdem, geri kaç.
Gördüm gördüm.
Do that again and I'll come back on you.
Kaldırdım.
Burada bir tane daha mı tank var ne?
Thanks.
Arkadaşlar bir saniye bir yere kapalı tutun, ben yaradana sığınıp bir doğrulayayım.
Ben de doğruluyorum şu an.
Healing.
Ben korurum.
Oğlum canım çıktı lan.
All good now.
Ege! Ege!
Reloading.
Tuttu. Ah, iyi vurdum.
İmdat.
Ege bayağı başarılısın ya.
Biz Erdem'le bir tarafı tutuyoruz ya.
Abi.
Arkadaşlar saat 3, dayanın.
Ben kursu yenilemeye gidiyorum.
Ege metbas mı yıkık lan, ne yapacaksın kurşunu? Ege öleceksin, gitme.
Gel gel, bura temiz şu an. Oo dedim, arka arkaya 100 tanesi geldi.
Yara beyler beyler yardım.
Dur dur dur, geldim.
Babaannemi kutsayacaklar.
Kurtardım. Kurtardım da mermim bitti.
Teşekkür ederim.
<laughs> Erdem sana giydireceğim biraz.
Son kurşunum bitti.
İyidir.
Allah.
Ege nereye gidiyor?
Allah.
Kurşunu al.
Erdem benim taraftan gitsene kurşun almaya.
Ege yanlış yönden gidiyor.
İmdat smoke.
Kurtardım. Kaç sen Ege, kaç.
Herkes de Ege'ye şey yapıyor. Erdem orada teksin bak, dikkat et.
Yanlış yönden gidiyorsun.
Allah, yaratık da varmış.
Ege kurtaracağım seni, kaç.
Buraya da yakmışsınız. Kurşun nerede?
Hemen sol tarafta kapının orada. Aa geliyor. Ne taraftan ama?
Allah! Üstümde.
Sizin o taraftan <laughs> Ege kapıyı kapattık.
Ege'yi kapattık, kusura bakma Ege.
Be.
Ege kusura bakma Ege.
Etme bulma dünyası. Seka kardeş.
Kurşunum yok, bir şeyim yok.
Bu ne lan?
Komik mi oçlar, komik mi? Kafamıza şey çıkarıyorlar ya.
Allah, tank beni yiyor. Help.
Geldim Ege geldim.
Siz bir an önce can basın. Biz öleceğiz bu gidişle de.
Oha.
Aha, Erdem de gitti.
Beyler!
Gitti tank kamyona
Korkuyorum.
Samet.
koydu.
Samet sana toplu yapacaklar.
Korkuyorum. İmdat!
Sağ kapıyı aç. Sağ kapıdan daha az geliyor.
Lan!
Üf. Irzımıza geçiyor şu an.
Lan!
Üf. Ne biçim geçiyor.
Heh, vur öyle, tamam, o öldü.
Evet Samet sendeyiz.
Kapat kapıları bek.
Yardım edin lan.
Evet sen.
Kapat kapıları bekle öyle. <laughs> Deagle'la vur geleni.
Ölümüz yardım eder ancak.
Deagle'la gelene vurduğu takdirde ölmeden <laughs> sonuna kadar dayanabilir bence.
Bir de iki tane tank geliyormuş. Aa, hadi var.
Oy, biri sağdan biri soldan değil mi? Tost yapılır arada.
O var ya ne götürür he.
Arada bam bam bam.
Pil %40.
Bence dayanır. Saat kaç?
Ama elektrikler gidebilir ama yani.
5. Ama pil %30.
Şimdi o da var.
Elektrikler bir giderse var ya üf.
Evet.
Toasted.
Ne bitmez saatmiş amına koymam.
%20'ye indi. Samet takımı taşıyor şu anda. Hadi bakalım. İnanamıyorum.
Helal be.
Aha.
Saat 6 oldu, kazandık kazandık bir kere, saçmalıyorsunuz şu an.
Oh yes. Otomatik silah çıkarsan da niye hala DG ile sıkıyorsun?
Mermim mi var?
Yok mu?
Hunter mı aldı sen arada?
Evet, Hunter ustadır. Ses çıkar.
Helal aldı vallahi, adam eli aldı. Tebrik ediyorum.
Oyunculuk öğrenin, oyunculuk amına koduklarımına.
Ay bir işe yaradı sonunda.
Sizi bir gideyim de çıkarayım.
Ha, dilli de geldi.
Abi
Hani.
Şimdi yarrağı yedik.
kollara taktım galiba.
Ha, şimdi gördüm.
Yarrağı yedik, yedik, yedik.
Ah.
Gidemedim. Beyler, beyler gidemedim.
Allah'ım.
Gidemedim. Gidemedim.
Sen misin bize laf eden? Aha seni böyle emerler.
Lafımı geri alıyorum.
Bize geliyor öyle.
Abi övülmeye gelmiyorsun ya.
Kardeşim ama yaralıyorsun şu an. Saçmalıyorsun şu an, tamam mı?